YouTube'un en çılgın oyun severleri. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün tabii ki de evin en derinliklerinden bulduğum şeylerin üçüncü bölümü geliyor. Tabii öbürküne yazamadım. Onu bilemiyorum ben de yani. Benim kafam da karışık biraz. Evet, gezi videosu gelemedi. Çünkü gezi videosu ne zamana kadar biliyor musun? Pazar günü belki. Belki pazar günü, belki öbür pazar. Ama bugünkü videomu böyle biraz geciktirdiğim için kusura bakmayın. Çünkü ben bu videoyu dörtte yapıyorum. Ama siz sanırım beşte altı falan görürsünüz. Şimdi ilk önce evet, gördüğünüz gibi burada bir tane uzaktan kumanda arabamız var. Bakın şöyle yapayım. Heh, bakın. Bakın böyle yapınca yürüyecek, görüyor musunuz? Ama alan geniş olmadığı için fazla yürüyemiyor. Evet. Böyle yürüyor. Uzaktan kumandası böyle yürütüyorum. Bunu bugün robotik kodlamanın birinci günde yaptık. Robotik kodlamaya yazdırıldım. Neyse, bunu şöyle bir koyalım. Tamamen ahşap makine böyle birleştirerek falan yaptık. Ve en sevdiğim şeyler oyun kartları bakın. Eski futbolcu kartlarını buldum. Eski futbolcu kartları ee, böyle şey. Yani küçükler. Bunlar iki bin on iki model. Fred var. Luka Modric falan var. Ama arkadaşlar mesela bunların, bak arkadaki sesten özür dilerim. Mesela şimdi burada ben Messi bile var. Messi bile var bakın. Messi. Atiba işte burada Bugest, Bugest var. Şöyle göstereyim. Bu Bulguest var. Burada Di Maria. Bakın. Di Maria gözüküyor mu? Di Maria var. Sonra burada Lionel Messi var. Burada Benzema. Burada Luis Suarez var. Sonra burada sadece eskilerin tanıyacağı bir Fernando Torres var. Lewandowski var. Neuer var. Ve Petr Cech var. Evet, mal yani bugün böyleler bunlar. Böyle bunları hmm, kenara koyuyorum.
Bugünkü videom fazla uzun olmayacak arkadaşlar. Çünkü birazcık hastayım. Yani şöyle bir iki gün video gelmezse etmeyin, tamam mı? Biraz şöyle size hasta halimle video atıyorum. Ne mi oldu? Şimdi ben okula gittim ve grip hastalığı kaptım. Grip falan olmuşum diyor doktorlar. Evet, neyse biz serimize geçelim ya. Sonra burada bir tane boğa var ama bu boğanın, ha, boğa işte bildiğimiz arkadaşlar. Boğayı da şöyle koyuyorum. Ha bu arada çekilişi açıklayacağım ama videonun yorumlarını açmayı unutmuşum. Yani maalesef videonun yorumlarını açmayı unutmuşum. Yani ben de videonun yorumlarını açmayı unuttuğum için açamıyorum videonun yorumlarını. YouTube yasakla. Yani YouTube açmama izin vermiyor. Burada da bir tane gergedan var. Ve eskilerin benim yani bütün çocukluğum bununla geçti bence. Benim tablet şu an kamerayla video çekiyorum. Ve Apollo'nun efsane bir Tetris var. Ee, ve bu kadar yani. Bu da Apollo'nun Tetris. Tetris'i bilmeyenler yazıp çıkartabilir. Ben bunun videosunu yarın atabilirim. Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.